Hoş geldin. Geldin.
Geldim.
Neden fikrini değiştirdin?
Çünkü sen gelmemi istedin, ben de geldim işte.
Sen beni terk edip gitmiştin ama.
Çünkü sen kontrolünü kaybetmiştin.
Özür dilerim. Eskisi gibi olalım. Eskisi gibi gene yakın. İşte eskisi gibi olalım lütfen. <laughs>
Bilmiyorum.
Gerçekte neden geldin?
Kolyemi almaya geldim.
<laughs> Böyle küçücük şeylere büyük anlamlar yüklemek çok saçma değil mi?
Lütfen. Gerçekten benim elimde kalan tek şey o.
O verdi değil mi sana onu? He? O verdi değil mi?
Onun bir suçu yok. Senin ona düşmanlık beslemen çok manasız.
O seni hak etmiyor.
Ya o senin...
Hiçbir şey. O benim hiçbir şeyim. Senin çevrende dolaşmasını istemiyorum. Sana dokunmasını istemiyorum. Senin tekrar onun yüzünden kendine zarar vermeni istemiyorum. Bir daha öyle bir şey yaşanmasını istemiyorum. Lütfen.
Tamam tamam korkutuyorsun beni, yapma yapma.
Kolyeni mi istiyorsun? Bu kasanın anahtarı. Kasa bak. Orada. Kolye kasanın içinde.
İstiyor musun? Peki. Al. Eskisi gibi olalım. Eskisi gibi olalım. Ondan sonra ne istersen al. Ne istersen senin olsun.
Haluk kişisi. Hepsi senin yüzünden. Annemi kandırdın, babamı tehdit ettin. Senin yüzünden vurdu annem bana ama görürsün sen.
Sen ne yapıyorsun Nazlı?
Bırak beni Savaş.
Nazlı bir dur dedim sana.
Bu sefer bunun her şeyin hesabını verecek. Yaptığı her şeyin hesabını verecek.
Tamam bak bir sakin ol lütfen, tamam.
Ya Allah onun belasını versin ya. Allah onun belasını versin. Hepsi onun yüzünden oldu. Annem bana vurdu Savaş. Annem bana onun yüzünden vurdu. Şimdiye kadar hiç vurmamıştı. Allah kahretsin onu.
Sakin ol tamam mı? Gel hadi gidip bir yere oturalım. Konuşalım ha? Olur mu?
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanıma.